Oya Havare İlkokulu'nun Minikler Soruyor projesi kapsamında ilk konuğumuz ünlü oyuncu Zafer Algöz. Kimdir ve nasıl bir öğrenciydi? Unutamadığı öğretmenleri ve okul anıları neler? Sinema ve tiyatro oyunculuğunu düşünenlere tavsiyeleri nelerdir? Öğrenciler sordu, Zafer Algöz merak edilenleri yanıtladı.
Nasıl havalar Bitlis'te?
Çok güzel. Oralarda havalar nasıl?
Vallahi hocam hasretle kar bekliyoruz. Fakat şu...
Bizim burada çok var. Size gönderelim Zafer Bey.
Vallahi kar var mı Bitlis'te?
Olmaz mı? Karın başkenti burası zaten.
Vay. Bizim memlekette Erzurum olduğu için Erzurum, Kars.
Evet.
Ben kar şeyine alışığım.
İnşallah bu salgından sonra böyle yüz yüze görüşme fırsatı bulursak sizi bekleriz.
İnşallah.
Misafir ederiz.
İnşallah. İnşallah kısmet olursa bir gün geliriz.
Bu çok teşekkür ederiz. Bu yoğun zamanınızda bize zaman ayırdığınız için, davetimize icabet ettiğiniz için Oya Havare İlkokulu ailesi olarak size çok teşekkür ederim Zafer Bey.
Sağ olun. Sağ olun hocam. Ben teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler, saygılar sunarım.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bizi isterseniz böyle miniklerimizle baş başa bırakalım. Soruları var sizlere.
Olur tabii. Tabii olur. Olur hocam.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Zafer Bey, öncelikle merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Bizler de gayet iyiyiz. İstanbul'da hasretle bir kar yağmasını bekliyoruz ama şu ana kadar havada bir şey yok yani. Böyle bir soğuk var ama henüz daha yoğun bir kar yağışı görmedik.
Hı hı. Umarım oraya da gelir. Bizlere buraya geldiğinde biz de kaçacak yer arıyoruz soğuklardan.
<laughs> Doğru.
Evet, sorulara geçebilir miyiz şu an öğrencilerimiz?
Buyurun. Geçelim hocam, buyurun. Buyurun geçelim.
Bize biraz önce sorulara geçmeden önce kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Bir saniye hocam, şu kapıyı kapatabilir miyiz? Hocam ben 1961 yılında Kars'ta dünyaya geldim. Üç çocuklu bir devlet memurunun oğluyum. Benim dışımda iki tane de kız kardeşim var benden küçük. Benden küçük diyorum ama şu anda tabii ikisi de 50 yaşın üzerindeler. Ben 59 yaşındayım. Babam devlet memuru olduğu için Türkiye'nin birçok yerini gezdik. İlkokulu Trabzon'da, ortaokul liseyi Bursa'da okudum. Sonra ortaokul yıllarında 15 yaşındayken Bursa'daki devlet tiyatrolarının çocuk ve gençlik tiyatrosu kurslarına girdim.
16 yaşımda profesyonel olarak büyüklerle ilk defa sahneye çıkıp oynadım. Sonra Ankara Devlet Konservatuvarı'na gittim. Orada parasız yatılı okudum 4 sene tiyatro bölümünde. Konservatuvarı bitirdikten sonra da devlet tiyatrolarında profesyonel olarak çalışmaya başladım. 1985 senesinden itibaren. Aslında 1975'te sahneye çıkmıştım ama 85'te resmi olarak devlet tiyatrolarında sahneye çıktım. Şu ana kadar tahmin ediyorum devlet tiyatrolarında yaklaşık 40-45 tane oyunda önemli roller oynadım. 5 tane oyun sahneye koydum. Yaklaşık 20-25 adet sinema filminde oynadım. Onun dışında son dönemde daha çok Cem Yılmaz'la biliyorsunuz projeler yapıyoruz. Onun sinema filmlerinde oynadım. Yahşi Batı, Arif Bey 216, Ali Baba ve Yedi Cüceler gibi önemli sinema filmlerinde oynadım. Şu anda yeni bir televizyon dizisi için hazırlık yapıyoruz Cem Yılmaz'la Netflix'e Erşan Kuneri diye bir televizyon dizisi yapacağız, komedi. Onun hazırlıklarına devam ediyorum. Kısaca kendimi bu kadar anlatmış olayım. Buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Merakla ve heyecanla bekliyoruz yeni proje filmlerinizi.
Sağ olun.
Şimdi izniniz olursa öğrencilerimizin sizlere merak etmiş oldukları soruları yöneltecekler.
Tamam.
İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz 3B sınıfından Ahmet Asaf Erdil öğrencimizden gelecek.
Buyurun.
Evet Ahmet Asaf, seni dinliyoruz.
Evet.
Sorunu sorabilirsin.
Merhaba Zafer abi. Benim sorum size şu. Eğitim hayatınızda nasıl bir öğrenciydiniz?
Evet. Canım benim, ben eğitim dünyasında zamanında, yani öğrencilik zamanımda okulda her zaman lider öğrenciydim. Yani kitleleri toplu halde bir yere götürme, getirme, organizasyon, o işlerde çok faal bir öğrenciydim. Ama fen bilimleri derslerinde biraz zayıftım açıkçası. Yani mesela matematik, fizik gibi derslerde zayıftım ama edebiyatla ilgili olan derslerde çok kuvvetliydim. Onun dışında beden eğitiminde çok iyiydim. Yani aslında ilkokul ve ortaokulda örnek gösterecek kadar süper çalışkan bir öğrenciydim. Lisede bir durgunluk dönemi yaşadım, bir bocalama dönemi. Ama sonra Ankara Devlet Konservatuvarı'na öğrenci olarak gidince orada da parlak bir öğrencilik dönemi yaşadım. Öyle süper, muhteşem, her şeyi yapan, her şeyi bilen bir öğrenci değildim. Ama derslerimi her zaman dikkatle takip ederdim. Öğretmenlerimi çok severdim. Sonra da Ankara Devlet Konservatuvarı'nı bitirdikten sonra da zaten profesyonel olarak hayata başladım. Ama öğrencinin en zor tarafı sürekli hayatın hep sınavla geçer. Hep imtihana girersin. Bildiğin bir şeyi bildiğini kanıtlamakla geçer ömrün. Ama hayat da zaten böyledir. Hep bir sınavlardan geçersin.
Dolayısıyla soruna şöyle cevap vereyim. Öğrencilik dönemimde süper parlak bir öğrenci değildim ama çok dikkatli ve insanlar tarafından sevilen bir öğrenciydim.
Evet, teşekkür ederiz tekrardan.
Sağ olun.
İkinci sorumuz 3C sınıfından Mehmet Kaya adlı öğrencimizden gelecek. Evet Mehmet, seni dinliyoruz.
Merhaba Zafer abi, benim sorum da şu. İsmini unutamadığınız, hayatınıza yön veren öğretmenleriniz oldu mu? Olduysa hangi özelliklerinden dolayı unutamadınız?
Mehmetciğim, çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum böyle güzel bir soruyu sorduğun için. Benim ismini unutamadığım öğretmenlerim var elbette. İsmini unuttuğum öğretmenlerimden de şimdiden buradan özür dilerim. Ellerinden öperim hepsinin. Hepsi çok kıymetli benim için. Ama ilkokuldaki ilk öğretmenim Engin Hatuncuk Hafızoğlu. Trabzon Dumlupınar İlkokulu'nda öğretmenimdi. Onu hiç unutmuyorum. Onun dışında da ortaokulda sevgili öğretmenlerim Tülay İltan ve rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin, Bingül Toksoy. Onlar benim hayatıma yön veren öğretmenlerim oldu. Çünkü beni tiyatroya yönlendirenler onlardı. İlk bende oyunculuk potansiyelini gören öğretmenlerim onlardı. Dolayısıyla benim meslek seçimimde, oyunculuğu seçimimde bana çok büyük destek oldukları için Bingül Toksoy'u ve Tülay İltan'ı, hocalarımı hiç unutmuyorum. Onun dışında Ankara Devlet Konservatuvarı'nda Türkiye'nin çok çok önemli oyuncularıyla, önemli rejisörleriyle de çalıştım. Onlar da benim öğretmenliğimi yaptı. Bunların birçoğu işte Cüneyt Gökçer olsun, Bozkurt Kuruç olsun, Semih Sergen, Asuman Korat, onlar da benim için, Ejder Akışık, onlar da benim için çok kıymetli öğretmenlerdi. Vefat etmiş olan öğretmenlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Yaşayan bütün öğretmenlerimin de ellerinden öpüyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Üçüncü sorumuz 3A sınıfından Hamza Erdil adlı öğrencimizden gelecek. Evet Hamza, seni dinliyoruz.
Merhaba Zafer abi. Unutamadığınız bir okul anınız var mı?
<laughs> Unutamadığım okul anım tabii ki var. Ortaokuldayken Çelebi Mehmet Ortaokulu'nda beden eğitimi salonunda bizden önceki sınıfın dersine biz sınıf olarak topluca gittik, katıldık. Ve kendi aramızda mesela bizim dersimiz saat 11 ile 12 arasındaydı. Beden eğitimi öğretmeni herkese gidiyordu. Biz toplu halde bir saat önce gittik. Saatlerimizi de ona göre ayarladık. Dedik ki hocam ders sırası bizim. Bu arkadaşlar yanlış gelmiş dedik. Hocayı ve oradakileri de ikna ettik ve 2 saat ders yapmıştık. Bu benim için çok komik bir anıydı. Sonradan hoca da çok güldü. Ulan nasıl bizi kandırdınız diye. <laughs>
Teşekkür ederiz tekrardan.
Evet.
Dördüncü sorumuz 4A sınıfından Rana Kızılşah adlı öğrencimizden gelecek. Evet Rana, sorunu sorabilirsin.
Merhaba Zafer abi. Sana sorum şu. İleride sizin gibi tiyatro ve sinema oyuncusu olmak istersek bizlere ne gibi tavsiyeler verebilirsiniz?
Sinema ve tiyatro oyuncusu olabilmek aslında herkesin bir sevdası Rana'cığım. Ama tiyatro oyuncusu olabilmek herkesin yapabileceği bir iş değil. Çünkü televizyon dizisinde oynamak, sinema filminde oynamak, herkes de televizyon dizisi ya da sinema filmi yapabilirsin. Çünkü neticede kamerayla çekildiği için olmayan yerleri baştan bir daha çekme şansına sahipsin. Kesersin, biçersin, montaj yaparsın, eklersin. Hiç oynayamayan, sesi soluğu olmayan bir oyuncuya dublaj yaptırarak, yani bir başkası tarafından seslendirerek de sanki oynuyormuş gibi gösterebilirsin. Ama tiyatro oyunculuğu öyle değil. Tiyatro oyuncusu olabilmen için yetenekli olman lazım. Sinemada, televizyonda oynayabilmek için de yetenekli olman lazım. Onun dışında çok okuman lazım. Edebiyat okuman lazım. Türk edebiyatı, dünya edebiyatı okuman lazım. Klasik romanları okuman lazım. Mümkün olduğunca kaliteli sinema filmi seyredip onları takip etmen lazım. Eğer meslek olarak bunu seçeceksen de şunu bilmen lazım. Oyunculuğun ilk 30 yılı çok zordur. Ondan sonra her şey kolaydır. <laughs> Yani çileli ve zor bir meslektir oyunculuk. Dışarıdan belki çok cazip gelebilir ama bizim sektörde, yani özellikle televizyon ve sinema dünyasında bizim yaptığımız işin 4'te 3'ü beklemekle geçer. Hep çekimler yapılırken bir plan değişikliğinde, kameraların yeri değişirken işte bir yarım saat bekleyin derler. Işık ayarlanır, ses ayarlanır, kameralar ayarlanır. Gelirsin aynı kaldığın yerden aynı performansla devam etmek zorundasın. Yani orada o anda işin içinde olman lazım. Bu işte oyunculuk mesleğini seçebilmek için şu anda sizin için çok erken. Çünkü bir insan oyunculuk mesleğini seçebilmesi için bir 16-17 yaşlarını falan geçmesi lazım yani. O yaşa kadar bakalım hevesiniz devam ediyor mu, etmiyor mu? Belki oyuncu olamayabilirsiniz ama çok iyi bir rejisör olabilirsiniz. Çok iyi oyun yazarı olabilirsiniz. Film senaristi olabilirsiniz. Ya da bir film ekibinde çalışan iyi bir kostümcü olabilirsiniz. Genel sanat yönetmeni olabilirsiniz. Kurgucu olabilirsiniz. İyi montajcı olabilirsiniz. Yani bu sektör içerisinde yapılacak çok iş var ama oyunculuk için şu anda sizin yaşınız çok erken.
Evet, teşekkür ederiz tekrardan. Son sorumuz 4B sınıfından Şilan Kızılkaya adlı öğrencimizden gelecek.
Evet.
Evet Şilan, seni dinliyoruz. Sorunu sorabilirsin.
Merhaba Zafer abi. Benim size sorum şu. Çocukluğunuzda kurduğunuz hayalleri gerçekleştirebildiniz mi?
Çocukluğumda kurmuş olduğum hayallerin birçoğunu gerçekleştirdim. Ama henüz daha gerçekleştiremediğim de var. Hayatımdaki en büyük gerçekleştirmek istediğim idealim ünlü Türk denizci Sadun Boro gibi mütevazi bir yelkenli tekneyle <clears throat> benimle birlikte o maceraya çıkacak 4 kişiyle bütün dünyayı dolaşacak, böyle bir yaklaşık bir seneyi geçecek bir zaman diliminde bir denizlerde dolaşmak isterim. Hayatımdaki yapmak istediğim en büyük hayalim bu. Bakalım gerçekleştirebilecek miyim? Bunu yapanlar oldu tabii. Sadun Boro yaptı. Osman Atasoy muydu İlker o? Denizci.
Sanırım.
Evet, Osman Atasoy vardı. O karısıyla beraber yaptı bunu. Belki günün birinde ben de yaparım. Kısmet. Ama en büyük hayalim bu. Bir küçük mütevazı bir yelkenliyle dünyayı dolaşmak.
Çok teşekkür ederiz sorularımızı cevapladığınız için.
Sağ olun. Sağ olun.
Zafer Bey
Umarım hayallerinizi gerçekleştirirsiniz. Hepsini.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
son olarak Zafer Bey'le bir ortak sevdamız var. Daha doğrusu kara sevdamız var. Onunla alakalı bu minvalde biraz sizden siyah beyaz cümleler duymak isteriz Zafer Bey.
Beşiktaş'ımız mı var hocam?
<laughs>
Evet hocam. Hocam biliyorsun bizim meşhur sözümüzdür. Bir gün herkes Beşiktaşlı olmasın.
O ayrıcalık bizde kalsın.
Bırakın o ayrıcalık bize kalsın. Çünkü bizim Beşiktaşlılığımız başka bir şey. Beşiktaşlı olmak hayata karşı bir duruş.
Aynen.
Hayata karşı bir direniş. Biz çünkü dünyanın en büyük mahalle takımıyız hocam.
<laughs> Aynen.
Kendini Beşiktaşlı hisseden herkes bizim mahallemizdendir. Özellikle bu Beşiktaş'ın önceki yıllardaki Come to Beşiktaş sloganıyla bütün dünyaya duyurmuş olduğu, tanıtımını yaptığı o projede onun sayesinde herhalde 1,5-2 milyar insan Beşiktaş'ı tanıdı ve bildi. Şu anda Beşiktaş'ın başında Sergen Yalçın var. Sergen Yalçın sadece Beşiktaş'ın değil, bana göre Türk futbolunun gelmiş geçmiş en büyük yıldızıdır. Ayrıca hocalığına da adamlığına da sonuna kadar kefil olduğum bir kardeşimdir. Biz Beşiktaşlılara yakışan da ona sonuna kadar destek vermektir. İnşallah sezon sonunda iki göğüs isteyeceğiz hocam. Çünkü Ocak ayında, tabii Ocak ayında 2-3 tane transfer gelecek.
Bu sene o sene değil mi?
Beşiktaş'tan gelecek ve gidecek adamlar olacak. Daha iyi yerlere geleceğiz inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim Zafer Bey.
Bitti mi?
Tekrardan
Eyvallah. Sağ olun.
süremiz de kısıtlı dolayı
Hocam sağ olun. Biz de şimdi kayda gireceğiz çünkü.
çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Ben hepinize sağ olun. Hocam ben teşekkür ederim. Hem size buradan sevgilerimi iletiyorum hem kıymetli öğretmen hanımefendiye. Bütün çocuklarımın, evlatlarımın hepsinin o güzel gözlerinden, alnından öpüyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Bitlis'e sevgiler, saygılar hocam.
Bitlis'ten de size sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun hocam. Hoşça kalın.